Merhaba. Bildiğiniz gibi yerel olarak Ollama ile çalışıyorum. Elbette ChatGPT, Gemini, Claude gibi büyük maliyetlerle eğitilmiş modeller çok daha başarılı sonuçlar üretiyor. Ama ben onlara bağımlı kalmak yerine kısıtlı da olsa Ollama'nın desteklediği küçük modelleri kullanmayı tercih ediyorum. Bu yüzden bu uygulamayı uzunca bir süre haber özetlemeleri için de kullandım. Tabii ki İngilizce olarak. Ancak bu işlemler çok uzun sürdüğü için artık Hugging Face'in pipeline'ını kullanıyorum. Bu yeni yöntem bana epeyce zaman kazandırıyor. Genel olarak Ollama'dan memnunum. En büyük sorunum desteklediği işlevsel bir Türkçe modeli olmaması. Fırsat buldukça bu konuyu da araştırıyorum. Yaklaşık bir hafta önce böyle bir model buldum. Brooks Mistral Turkish V2 Latest. Mükemmel değil ama umut verici. Kırık dökük de olsa Türkçe söyleneni anlıyor ve cevap verebiliyor. Dosya boyutu 4.1 GB. Dün de yeni bir modele rastladım. Erdiyari Llama 3 Turkish Latest. Hevesle indirdim. Dosya boyutu 8.5 GB. Ne yazık ki benim GPU kartımın sadece 6 GB belleği var. Bu yüzden işime yaramadı. Eğer sizin 16 GB veya daha büyük bir GPU'nuz varsa bu modeli dener ve aldığınız sonuçları benimle de paylaşırsanız çok sevinirim. Ama beni asıl umutlandıran bir hafta içinde iki yeni modele ulaşmış olmak. Umuyorum ki bu sayı en kısa sürede daha da yükselir. Yukarıda bahsettiğim her iki model de mevcut İngilizce veya çoklu dillerle eğitilmiş modellere fine-tuning, ince ayar uygulanarak elde edilmiş. Tamamen Türkçe eğitilmiş bir modele rastlamayı bugünkü şartlarda hayal bile edemiyorum. Bu konunun ısrarlı bir takipçisi olmamda yeni başladığım bir proje etkin. Bu bir kişisel sesli asistan. Bu asistan tam bir sırdaş olacak. Benimle ilgili her şeyi bilecek. Üstelik bu bilgileri başkalarıyla paylaşmayacak. Asistanımın adı bile belli ama bu şimdilik bir sır. Ne dersiniz? Böyle bir asistan bizi çok daha özgür hale getirmez mi? Şimdilik burada kesiyorum. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.